Evet arkadaşlar, patch panel kutu açılımı yapacağız. Bakalım patch panelimizin içinden ne çıkacak. Şuradan evet anahtarları açıyoruz. Buradan hop kaldırıyoruz. Evet, patch panelimiz geldi. Evet, içinde evet bunlar. Evet, dolaba takacağımız, buradaki gördüğünüz dolaba takılacak vidaları. Evet, kabloları. Evet, cırt ve evet malzemeler burada. Maşonumuz. Evet, kaynak yaptıktan sonra kaynak yerini ısıtıp kabloyu sıkı tutacağı yerdeyiz. Şimdi evet panelimizin kurulumuna geçeceğiz. Renklerimizi takacağız. Evet. Şurada hemen başlayalım renklerimizi takmaya. Evet, kapakları çıkartalım. Evet. Ve şu an burada da gördüğünüz gibi bir ek çalışmamız var. Evet. Otoban devam ediyor. Evet, kutumuzu açtık. Ve şimdi füzyonlarımızı takacağız. Evet, tek tek renklerimizi takacağız ve dolaba kuruluma geçeceğiz.